Yaş 35, yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher. Yalvarmak yakarmak nafile bir gün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Çakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgiliyiz? ya gözler altındaki mor halkalar Neden böyle düşman görünürsünüz yıllar yıllı dost bildiğim aynalar Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resmime baksam ben değilim. Nerede o günler, o şevk, o heyecan? Bu güler yüzlü adam ben değilim. Yalandır kaygısız olduğum yalan. Hayal meyal şeylerden ilk aşkımız. Hatırası bile yabancı gelir. Hayata beraber başladığımız dostlarla da yollar ayrıldı birbiri. Gittikçe artıyor yalnızlığımız. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar ateş yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış. Ayva sarı nar kırmızı sonbahar. Her yıl biraz daha benimsediğim ne dönüp duruyor havada kuşlar. Nereden çıktı bu cenaze ölen kim? Bu kaçıncı bahçe gördüm tarumar. Neylersin ölüm herkesin başında. Uyudun uyan, uyanamadın olacak. Kim bilir nerede, nasıl kaç yaşında. Bir namazlık saltanatın olacak. Tat misali o musalla taşında.